Evet arkadaşlar, biz bugün Buğra'yla markete geldik ve market alışveriş yapacağız. Buğra abur cubur alacak. Değil mi Buğra?
Hı hı.
Evet, hadi gel bakalım. Hadi bakalım, seç.
Sağlam. Anne şu neymiş?
Neymiş bak.
Buna değil bana. Baba ama ben...
Bu neymiş Buğra?
Anne. Ay şey.
Buğra bak bak.
Ama bu sağlam anne. Anne şimdi bir şey arayacağım.
Buğra bak bak, bu ne yapıyor bak. <laughs>
Evet. Anne iki tane arıyorum.
Arabalı da varmış. Bu da balık.
Anne iki tane. Anne.
Buğra balık ağzını açıyor.
Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Anne ben iki tane alacağım. Ah.
Hayır, iki tane değil, bir tane alabilirsin.
Tamam. Tamam bir tane.
Buğra şu arabalı da çok iyiymiş.
Evet şu neymiş? Anne şunu aldım.
Başka? Bakayım ona.
Anne dur sana göstereyim.
Ama o ne ki? O güzel değil ki.
Dur. Dur. Hayır bu hafter hafter. Bak bak. Bu da aha anne.
Işık mı o? Fener mi?
Evet. Fener de ama yanmıyor. Bozuk.
Evet, bozuksa almayalım o zaman.
Anne. Aa, anne şunu alalım.
Buğra.
Anne şunu al.
Bu ne? Bu da bozulmuş Buğra. Bu da bozulmuş.
Evet. Anne şunu alalım. Şunu.
Bakayım o ne? Bakayım.
Bak renkli çıkıyor.
He. Tamam, başka bir şey. Başka başka başka.
Anne düşün düşün.
Buğra şu ne yapıyor? Buğra. Bak bak.
Evet.
Yemiyor. Buğra gördün mü?
Anne bu yanıyor. Anne.
Ama onun altı yok ki.
Anne dünyayı.
O kırılmış.
Anne dünya.
O ne gösteriyor? Bakayım o ne? Aa, içinde ne? Aa, o ne? Kepçe.
Kepçe.
Başka değiştir bakalım. Aha, itfaiye mi o?
Evet.
Aha, ambulans. Aa, tren. Ne kadar şey varmış onun içinde.
Uçak. Uçak.
Uçakta mı çıktı? Evet, uçak da varmış.
Araba. Polis. Polis.
Tamam, başkasına bakalım, gel.
Anne bunu alalım.
Başkasına bakalım.
Anne bu bozuk değil ama.
Ama onun altı yok, o kırılmış.
Hayır anne biz bunu alalım ya.
O kırılmış. Neyse gel şunlara bir bakalım Buğra, onları bir bırak. Gel bakalım şunlara. Buğra markette top oynanır mı? Buğra, Buğra her yeri dağıtacaksın şimdi, her yere atacaksın. Getir, getir.
Dur bir tane top atayım.
Buğra. Tamam hadi yerine koy.
Harekete gördün mü?
Tamam. Evet, hareketi gördüm. Gel.
Buğra hadi tamam bırak. Şimdi her şeyi dökeceksin. Tamam hadi oğlum bırak, bize kızarlar. Hadi bırak. Bırak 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 bırak. Tamam hadi gel. Al arabayı. Hadi arabayı al. Al arabayı gel.
Anne ben bunu taşıyamam.
Hadi. Sen sürebilirsin. Sen çok güçlüsün.
Aa, anne.
Tamam ben de yardım edeyim. Tamam ama yavaş.
Ya.
Yavaş. Hayır koşma. Koşma tamam.
Ana.
Tamam. Dur yetişemezsem sana düşer. Dur dur.
Ya neden tutma?
Hayır çarparız.
Yok taşmam, çarpmam.
Dur. Hayır çarparız.
Yani çarpma.
Hayır. Hayır çarparız.
Yani çarpma.
Hayır. Tamam tamam. Tamam çarpacaktık Buğra, ne yapıyorsun? Tamam. Tamam kalk hadi. Tamam tamam tamam. Tamam yavaş yavaş. <laughs> Hadi gel. Bakalım oyuncaklara bakalım, yürü.
Bakalım mı? Anne şunu sepete koymadım. Tutsana anne.
Tamam ver ben tutayım. Oyuncaklara bakalım. Aa burası ne değişikmiş.
Anne bu timsah.
Buğra bu çok değişikmiş. Bundan mı alsak? Bu güzelmiş de.
Anne. Anne şunu alalım.
Ya bu.
Anne şunu alalım. Anne şunu alalım. Anne şunu alalım.
Yok onu almayalım.
Ne?
Başka bir şeye bak. Bunlar ne kadarmış?
Motor. 100 TL. Motor.
O ne bakayım?
Motor.
Yok ya onu da almayalım.
Anne şey. Ok. Aa, anne silah.
Yok yok.
Silahlı. Anne silahlı bu.
Gel başka şeylere bakalım gel. Buğra şu çok güzelmiş ya.
Anne bu şey.
Ya şunu ben çok beğendim. Şunu alalım bence.
Anne bunu gece uyurken bu çabuk. Anne biz uyurken bu canlanıyor tam.
Yok oğlum canlanır mı? Öyle bir şey olur mu?
Ama Şimşek McQueen.
Hadi şunu alalım mı şunu?
Anne Şimşek McQueen.
Şimşek McQueen.
Hı hı.
Şimşek McQueen arabasını ver bakayım.
Bu TL'ni 91,5 bir. Anne.
Buğra. Bu çok güzel ya. Bunu alalım. Ben bunu sevdim.
Anne. Çöpçü.
Traktör.
Traktör.
Ben buradaki oyuncakları pek beğenmedim Buğra.
Anne.
Aa maske alalım sana. Dur. Dur. Bak bak. Yürü. Geç geç geç. Gel gel. Gel Buğra. Buğra. Hulk maskesine bak.
Anne bunu alalım. Anne bunu alalım. Anne şunu.
Buğra.
Ha.
Buğra. Gel bakayım şöyle bir tak bakayım.
Anne şunu. Anne bu bana olmaz.
Niye?
Aa, işte bunu alalım mı?
Şunu bir tak bakalım.
Anne, anne bu da bana olmaz.
Gel şunu bir tak.
Anne şunu alalım mı?
Tamam bir gel. Bir gel yanıma bir gel.
Düşün, düşün.
Yanıma bir gel. Heh, şimdi.
Olmadı.
Buğra.
Olmadı. Anne, bunu alalım. Anne bunu alalım mı? Çok güzel.
Gel bakalım başka.
Anne bu
Gel ya, ben buradaki oyuncakları sevmedim. Başka yerdeki oyuncaklara bakarız. Gel. Gel.
Ha.
Gel. Bunlar güzel değilmiş. Gel.
Anne, anne şey var bir tane. Aa, şey var. Şey var bir tane. Tır.
Yok ya, beğenmedim. Gel başka şeylere bakalım. Gel.
Aa, yemek.
Gel. O kız oyuncağı oğlum, gel.
İyi.
Gel başka şeylere bakalım. Gel.
Aa.
Gel, ben beğenmedim onları, gel. Gel. Gel şuradan gidelim. Sepetimiz nerede?
Anne timsah gibi şey.
Buğra, sepetimiz nerede? Sepetimiz nerede? Koş al sepetimizi ya. Heh.
Al anne alsana.
Dur. Yok, onu sevmiyorum ben. Başka bir şey alalım. Yok yok. Gel. Gel başka bir şeylere bakalım.
Anne şurabın.
Gel. Tamam gel başka bir şeylere bakalım.
Anne şurabın onu.
Tamam hadi. Buğra, sen oraya nasıl bindin? Ne yapıyorsun? Bak bu da yere düşmüş şaşkın.
Uçak.
Yere düşürmüşsün bir de.
Anne.
Sen nasıl bindin oraya? Hadi otur gidelim o zaman. Hadi otur ben seni süreyim. Hadi. <laughs> Tamam bana dön. Güzel otur hadi. Güzel otur. Tamam yoksa düşeceksin hadi.
Anne ya.
Tamam. Hadi. Bana dön. Bana dön. Heh. Bana dön öyle. Buğra çok ağırsın.
Sen beni taşıyamıyorsun.
Buğra. Tamam dur dur dur. Dur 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 düşme. Oh, Buğra çok ağırsın. Ben seni nasıl itiyorum? Görüyor musun? Çok ağırlaşmışsın. Buğra.
Anne.
Uy.
Anne.
Buğra nasıl ağırlaştın sen böyle? <laughs> Buğra.
Anne. Anne.
Buğra seni bırakır mısın? Buğra. Buğra gel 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 gel. Bak bak bak.
Anne.
Anne.
Arkadaşlar.
Anne biraz sana.
Biz Buğra'yla bugün çok eğlendik.
Anne bir tane daha.
Bir tane daha mı?
Evet.
Tamam dur, bir tane daha yapayım. Bekle.
No.
Dur. <laughs> Hadi. Dur ama bir dakika. Şimdi yapıyorum, dur. Evet. Gel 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 gel. Tamam. Buğra gidelim. Buğra kendin gidelim gel. Tamam hadi dön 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 dön. Dön.
Anne.
<laughs> Tamam.
Anne.
Hadi kasaya gidelim artık.
Anne.
Çok yoruldum.
Anne.
Ne? Ne yapıyorsun? Buğra. <laughs>
Anne.
Hadi gidelim artık.
Anne çıkamıyorum.
Tamam.
Anne.
Dur kasaya gidiyoruz artık.
Anne. Yani beni mi öldürecek?
Tamam. Tamam, hayır oğlum, kasaya gidiyoruz şimdi. Abur cuburlarımızı ödeyelim.
Tövbe tövbe.
Eve gidelim, yiyelim. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Koy abur cubur. Buğra sen de mi oradan geçeceksin?
Evet.
Sen nasıl oradan geçeceksin? Al abur cuburlarını.
Geçerim.
Al abur cuburlarını.
Anne sakızları ver.
Tamam. Tamam vereceğim. Al şunları da al.
Anne sakızı ver.
Sakızları da al. Bunları da al. Heh. Hadi bakalım.
Vallahi bir sürü şey aldım.
Bunu da al. Evet, bir sürü şey aldık vallahi. Vallahi bir sürü şey aldık.
Abla ben ödeyeyim abla. Anne ben ödeyecektim.
Tamam. Hadi seni de ödeyeceğiz. Hadi bakalım kaç paraymışsın. Kaç paraymışsın göreceğiz Buğra. Bakalım. Hadi bakalım.
Dur dönecek.
Tamam bir dakika bekle, geliyor şimdi. Buğra bir sürü şey aldık ama ya. Bir de Oo, bana bak. Bir sürü şey almışız Buğra.
Bunlar hepsi benim oldu.
Evet hepsi senin. Bu sakız da var.
Anne babam beni görürse.
Görmez görmez. Biz gizli gizli yeriz bunları.
Evet.
Tamam mı?
Anne şeyde yiyelim mi? Mutfakta yiyelim mi?
Mutfakta yiyeceğiz zaten.
Evet.
Heh.
Anne niye gelmiyorlar?
Niye gelmiyor bilmiyorum ki, niye gelmiyor?
Ay geliyorlar. Ses mi geliyor?
Geliyor mu? Ses mi geldi? Geliyorlar mı? Ha Buğra. Gidiyor Buğra.
Hadi bakalım.
Anne beni öldürecek.
<laughs>
Anne beni öldürecek.
Evet, seni de ödeyecek.
Tövbe tövbe.
Seni de dıt diye getirecek Buğra. Evet, hadi bakalım. Şuradan.
Anne. Anne.
<laughs> Tamam. Buğra elindekini de ver. Elindekini de ver. Hı.
Ama yan taraf.
Tamam arkadaşlar, Buğra çok güçlü, poşetini taşıyor. Hadi gel. Hadi bakalım yürü. Yürü. O kadar çok şey aldık ki. Hadi. Gel.
Anne şuradan.
Taşıyamıyor mu yoksa?
Hayır.
Yoksa taşıyamıyor mu?
Taşıyor.
Tamam hadi. Yağmur mu yağmış?
Evet.
Oo. Ha, oo, hadi hadi hemen arabamıza koşalım. Koş koş arabamıza koş. Hadi koş arabamıza koş. Koş ama dikkat et. Dikkat et. Tamam. Arabamıza koş hemen. Dikkat et. Hadi gel. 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 Hadi. Binelim arabaya hemen. Hemen binelim arabaya. Dur bir dakika.
Anne ıslanmış.
Bir dakika. Heh. Hadi geç. Geç geç geç. Tamam hadi. Hadi bakalım.
Anne.